Bir gün eve gittim, bilgisayar açtım. Bir de ne göreyim? 1 milyon kere Wolf Time.
1 milyon kere Wolf Time.
Bu oyunu bırakamıyorum. Hem rapçiyim hem wolfçuyum. Mamamını mamını mamını mimini mimini meleme kıvamı Wolf Time.
1 milyon kere Wolf Time.
1 milyon kere Wolf Time. Neden Wolf Time? Çünkü 1 milyon kere.
1 milyon kere Soy Game. Hayatı soy game yapmışım, soyuyormuşum. Ultileri alıp hekalar atıyormuşum. Deli diyorlarmış joyam yamlara. Gelmişine geçmişine tek atıyormuşum. Hayatı soy game yapmışım, soyuyormuşum. Soydukça da donumu sıyırıyormuşum. Bunu niye dedim bilmiyorum. Gelmişine geçmişine soy game lan soy game. Soyuyorlar bizi, uyansanıza. Allah belanızı versin oyun uğruna. Sövüyorsunuz onlara bunlara. Allah belanızı vermesin. Soy game. Kapat amına.